Özel Ünye Çakırtepe Hastanesi Ekran Gazetesi'ni sunar.
Bu bölümde de Ordu'nun Ünye ilçesinden evlerinize ve iş yerlerinize konuk oluyoruz. Ünye ilçesindeyiz, güzel bir butik kafedeyiz. Bir yandan kahvemizi yudumlarken, çayımızı yudumlarken bir yandan da keyifli sohbetimizi gerçekleştireceğiz. Peki yanımda kim var hemen tanıtayım. Üroloji uzmanı operatör doktor Emrah Özsoy bizlerle birlikte. Kendisiyle prostat kanserini, mesane kanserini, bir yandan böbrek taşını ve sünneti konuşacağız. Sorularımızı kendisine ileteceğiz diyelim ama öncelikle konuğumuza hoş geldiniz diyelim.
Ben de sizlere ve seyircilerimize hoş geldiniz diyorum. Kısaca bir kendimi tanıtayım. İsmim Emrah Özsoy, üroloji uzmanıyım. 1990 Sinop doğumluyum. Tıp Fakültesi eğitimimi Cerrahpaşa Tıp Fakültesi'nde tamamladım. Uzmanlık eğitimimi Haydarpaşa Numune Eğitim Araştırma Hastanesi'nde tamamladım. Sonrasında zorunlu görevimi Ünye Devlet Hastanesi'nde yaptıktan sonra yaklaşık 3 yıldır Hastanesi'nde hizmet etmekteyim.
Evet. Şimdi hocam tabii prostat kanseriyle ilk olarak başlamak istiyorum ama tanısına, tedaviye, erken tanıya değineceğiz ama öncelikle kanseri şöyle bir değerlendirelim. Prostat kanseri nedir, nelerden oluşur?
Şimdi prostat aslında yeni doğan bir erkek bebekte de bulunan bir organ. Yaşla birlikte özellikle 50 yaşından sonra malign transformasyon dediğimiz kanserleşme süreci oluşabiliyor. Ve aslında belirtisiz, herhangi bir şikayet olmadan da oluşabilen, kendini gösterebilen bir kanser. O yüzden bizim erkekler, kadınlardaki meme kanseri gibi erkeklerde sinsi ilerleyen, erken tanı konulmazsa tedavisi güçleşen bir kanser.
Şimdi en çok yaşa bağlı olarak değişiyor gördüğümüz kadarıyla. Peki diğer faktörler neler? Neler mesela insanları, erkekleri özellikle prostat kanserine doğru ilerletiyor?
Prostat kanserindeki bilinmeyen kısım bu zaten. Belirli bir nedeni yok. Şunu yaptım ondan oldu veya şunu yapmadım bundan oldu gibi bir şey yok. En önemli iki faktör yaş ve genetik ailesel faktörler dediğimiz faktörler. Yaşla birlikte prostat kanseri gözükebilir, gözükme ihtimali artar ve ailesinde prostat kanseri, özellikle birinci derece erkek akrabasında prostat kanseri olan bir kişide prostat kanseri görülme ihtimali topluma göre daha sık rastlanır.
Şimdi meme kanserinden örnek verdiniz, oradan devam edelim istiyorum. Meme kanseri eğer ailede böyle bir hikaye varsa kadınlarda 30 yaşından sonra artık belli rutinlerle kontrol edilmesi gerekiyor. Peki prostatta örnek veriyorum, ailede böyle bir hikaye var, erkeklerde böyle bir problem var. Kaç yaşından sonra kontroller gerçekleştirilmeli?
Prostat kanserinin bu gizli doğasından dolayı biz erkek hastalarımıza veya hasta demeyeyim erkeklere 50 yaşından sonra prostat spesifik antijen diye tabir ettiğimiz PSA testi, kanda bakılan bir testimiz var. 50 yaşından sonra bütün erkekler PSA testi yılda bir, 2 yılda bir baktırmaları gerekir. Ve ailesinde böyle bir hikaye varsa eğer prostat kanseri hikayesi, bu yaşı biz 45 yaşa çekiyoruz. 45 yaşından sonra PSA testi baktırmaları gerekir. PSA testi bizim tarama testi dediğimiz tanı testi değil. Yani tarıyoruz, bize prostat kanseriyle ilgili şüpheli olabilecek hastaları bir eliyor. Daha sonra PSA yüksekliği olan hastalarda daha detaylı değerlendirmelerle, örneğin son yıllarda kullanıma giren prostat MR'ı görüntülemesini kullanarak prostat kanseri riskini daha da belirgin hale getiriyoruz. En sonda da PSA'sı yüksek, prostat MR'ındaki şüphesi yüksek hastalara prostat biyopsisi yapıyoruz. Prostat biyopsisinde tanı koyduktan sonra da daha ileri değerlendirme ile hastalarımızın tedavi sürecine başlıyoruz.
Evet. Tanıdan bahsettiniz. Şimdi tedavi sürecine doğru geçelim istiyorum. Tedavi sürecinde kaç farklı tedavi türü var ya da farklı türü yoktur? Mesela tek bir tedavi yöntemi vardır. Sizden dinleyelim.
Prostat kanserinin tedavisi hastanın o anki prostat kanserinin evresine göre değişebilir. Eğer prostat kanseri yayılmamışsa, metastaz yapmamışsa lokal tedaviler uygulanır. Bunlar cerrahi tedaviler ve radyoterapi, yani ışın tedavisi. Eğer metastaz yapmışsa bu sefer kemoterapi veya immünoterapi gibi onkolojik tedaviler başlanır. Burada yani tedaviyle seyircilerimizi çok sıkmaya gerek yok. Onlar çok detaylı konular. Prostat kanseri özelinde hastalarımızın, daha doğrusu insanlarımızın en önemli dikkat etmesi gereken şey, prostat kanseri artık günümüzde tamamen tedavi edilebilen bir kanser. Tek faktör erken tanı konması. O da basit bir PSA testiyle çıkılan bir yolculukta, hastalık yolculuğunda diyeyim, kolaylıkla tanı konup kolaylıkla ilerlemeden tedavi edilebilen bir kanser. Şimdi prostat kanseri adı kanser olduğu için korkutucu gelebiliyor. Ama aslında erken tanıyla tedavi ve takip sürecinde Herhangi bir hastaya zorluk çıkarmadan mortalitesi yani öldürücülük oranı düşük bir kanser türüdür. Tek önemli kısmı erken tanı konması. Onun için de erken 50 yaşın üstündeki erkeklerde PSA tarama testini zaten aile hekimleri de yapıyor. Yani yaygın yapılan bir test. Yaptırıp bu açıdan kendilerini tetkik ettirebilirler.
Şimdi özellikle bazı kanser türlerinde son yıllarda ciddi bir artış gözlenebiliyor. Her ne kadar tıp gelişti diyoruz, tedavi süreçleri çok daha güzel bir şekilde ilerliyor. Hatta pek çoğu ölümcül olmaktan çıkmış durumda. Peki prostat kanseri için de bunu diyebiliyor muyuz? Sıklaştı mı, arttı mı yoksa azalmaya mı doğru geçti?
Şimdi oradaki en büyük faktörü bütün kanserler için söylüyorum. Daha önceki yıllarda günün hastaneye ulaşım şartları olsun, teknolojik gelişmeler olsun, hastalıklara tanı konması daha güç oluyordu. Şimdi elimizdeki teknolojik imkanlarla ve hastaneye, doktora ulaşma imkanlarının artmasıyla bütün kanserlerdeki tanılar otomatik arttı. Şimdi prostat kanserine önceden daha çok tanı konuyordu, daha çok tedavi ediliyordu. Şimdi artık aksine günümüzde dedim ya, prostat kanseri diğer kanserler gibi çok öldürücü bir kanser olmadığı için bazı prostat kanserlerini tedavi bile etmiyoruz. Çünkü tedavinin gereksiz hastaya ekstra yükler,
Tabii bir kimyasal veriliyor ilaç tedavisiyle.
evet.
Bunları engellemek amaçlı yani biraz da.
Bazı prostat kanserleri o kadar öldürücü değil ki bazı dereceleri, evreleri diyeyim. Tedaviye gerek yok, takip bile ediyoruz. Tek burada düşünmemiz gereken şey erken tanı koyup erken tedavi veya takip yapmak.
Yani her kanser türünde olduğu gibi erken tanı bunda da çok çok önemli. Peki şunu soracağım şimdi, artık yapay zeka hayatımıza girdi, pek çok alanda kullanılıyor, tıp alanında da kullanılmaya başlandı. Bunlarla ilgili de bir gelişme, hedef var mı mesela kanser? Şimdi birazdan mesaneyi de konuşacağız ama bunlarla ilgili yapay zekanın da içerisine dahil olduğu durumlar olacak mı?
Tabii ki şu anda da var zaten. Mesela biz prostat biyopsisini çok uzun da değil, yani 5-10 sene önce sadece bir ultrasonla iki boyutlu görüntülemeyle hastadan standart prostatın 12 parçasından biyopsi yapıyorduk. Şimdi işte bu yeni MR görüntülemesi günümüz üroloji kullanımına girdi demiştim ya. Burada bize özellikle şüpheli alanı ultrasona biyopsi sırasında aktararak bizim özellikle şüpheli alandan parça almamıza yardımcı oluyor. Bu da bizim prostat biyopsideki tanı doğruluğumuzu artırıyor.
Şimdi mesane kanserine geçecek olursak bunun tanısı nasıl koyuluyor? Yoksa benzer özellikler mi var prostat?
Mesane kanseri biraz daha semptomatik. Yani hasta bize genelde kanlı işedim şikayetiyle gelir. Kanlı işeme hastanın en ufak bir şüphesi varsa bile, acaba kan mıydı değil miydi şüphesi varsa bile hemen hekimine, üroloğuna başvurup detaylıca incelenmesi gerekir. Çünkü geç kalınan vakalarda mesane kanseri prostat kanseri gibi değil, çok hızlı ilerleyip çok hızlı yayılabilen ve tedavisi daha ağır ve güçleşebilen, hatta tedavi imkanı bırakmayacak derecede yayılabilen bir kanser türüdür. O yüzden burada hastalarımızın özellikle sigara içenlerin, mesane kanserinde iki tane önemli faktör var. En büyüğü sigara, ikincisi mesleki maruziyet. Mesleki maruziyette özellikle boya işleriyle uğraşan, kimyasal işlerle uğraşan kişilerde kanlı işeme olduğu zaman direkt hekimlerine başvurmaları gerekir.
Evet, çok ilginç boyacılarda görünmesi, yani düşününce mesela çok da bağdaşmıyor ama çok farklı bir yapısı var herhalde.
Mesane mukozasının kanserleşme sürecini hızlandıran etken maddeler var boyaların içerisinde veya kimyasalların içerisinde.
Onu soludukça da.
Soludukça, temas ettikçe ve aynı sigara da aynı şekilde. Bunlar mesanenin kanserleşmesini hızlandıran, kolaylaştıran faktörler.
Peki siz dediniz hani çok ölümcül, hatta ileri derecede olabiliyor ama hani çok ölümcül değildi. İlk erken tanı olduysa bunun tedavi süreci nasıl ilerliyor?
Tabii ki bunun da tedavisi, önce zaten biz mesanede bir lezyon gördüğümüzde bunu mesane kapalı bir ameliyatla oradaki lezyonu kazıyoruz diyeyim. Patolojiye gidiyor. Orada bize derecesi, evresi belirtiliyor. Ona göre takipten, aşılanma sürecinden, mesane kanserinin belli evrelerinde, belli derecelerinde verem aşısı dediğimiz mesanenin içine uygulanan bir aşı türü var. Bunu bir yıldan 3 yıla kadar hastanın durumuna göre uygulayabiliyoruz. Daha ileri tedavi yöntemleri de çok ileri safhada bir mesane kanseri ise mesanenin komple alınmasına kadar gidebiliyor.
Evet. Şimdi bir de tabii böbrek taşı ya da kum oluşması vesaire bu konu var ki çok da tatsız konular. Ben de bir dönem içerisinde aynı benzer durumu çekmişim maalesef ki. Teşekkür ederim. Böbrek taşı neden oluşur? Belli bir sebebi var mı? Kimlerde oluşur? Kimler uzak durmalı?
Ona da kısa bir girizgah yapıp sorunuza öyle geleyim. Tabii. Türkiye dünyada taş hastalığının gözüktüğü endemik ülkelerden bir tanesi. Endemik dediğim o hastalığın en sık görüldüğü yerler demek. Karadeniz bölgesi de Türkiye'de taş hastalığının en sık görüldüğü yerlerden bir tanesi. Bu yüzden bu bölgelerde özellikle bizim hastalarımızın en basit ve tek, aslında en büyük yapabilecekleri şey, en kolay şey su içmek. Mesela kışın Yazın tersine kimse su içmiyor.
Evet, istemiyor vücut çünkü.
Kimse. <laughs> Zaten şeyimiz de çok fazla.
<laughs> Ben susuzum demiyor. <laughs>
Özellikle bu bölgede çay tüketimi alışkanlığımız. Yani insanlar çay içtiği zaman su ihtiyacını giderdiklerini hissediyorlar. Öyle düşünüyorlar. Ama günlük 3 litre suyumuzu düzenli olarak içmemiz lazım. Özellikle çocuk hastalarımızda detaylı incelenmesi lazım. Sık taş hastalığı geçirenlerde detaylı incelenmesi lazım. Böyle hastalarda değişik vücudundaki başka bir organa bağlı hastalıktan dolayı taş üretimi olabiliyor. Biz taşı tedavi ediyoruz ama taşın nedenini de bilmek, özellikle çocuk hastalarda, evet, çocuk hastalarda ve tekrarlayan taş hastalarında nedenini detaylı inceleyip nedenini çözmek en önemli basamaklardan bir tanesi.
Evet, tekrarlamasını engellemek. Peki kumla taş arasındaki fark ne? Neye göre oluşuyor bunlar?
Kumla taş arasında bir fark yok. Aslında sadece boyut farkı var. Biz hastalarla iletişimimiz kolay olsun, yani küçük bir taş demektense kum diyoruz ki hasta endişelenmesin.
<laughs> Kum diyoruz.
Kum tanesi fazla bir sıkıntı çıkarmaz. Ama taş olunca biraz daha büyük taşlara, daha büyük boyutlu taşlara, aslında bizim için ikisi de taş yani.
Evet, yani aynı benzer özellikleri taşıyor. Peki şimdi taş ya da kum işte varsa çok ciddi ağrılarla baş başa kalabiliyor hasta. Bu süreçte nelere dikkat etsin, neleri yapabilir, neleri tüketebilir?
Yani ağrı zamanında zaten hasta hiçbir şey denemiyor. O ağrıdan dolayı evet.
Yürümekte bile zorluk çekiliyor, evet.
İlk başta ağrısının geçirilmesini istiyor hasta. Ama ağrının geçilmesinin de kabaca iki yolu var. Ya taşı düşürecek ya da ameliyat olacak. Şimdi biz böyle durumlarda taşın boyutuna, yerine göre hastalara direktiflerde bulunuyoruz. Zaten analjezik tedaviyi oral yoldan, ağızdan ağrı kesicilerle veya onlar yetmezse, şimdi taş ağrısı çok şiddetli olduğu zaman ağızdan ağrı kesiciler yetmiyor. Acil servislerde damardan ağrı kesicilerle ağrısını geçirip bir şekilde o ağrıya biraz dayanıp alışıp bol su içip o taşı düşürmeye çalışıyorlar. Düşüremezlerse de ameliyat sürecine giriyoruz. Yani hastalar açısından çok yapılacak bir şey yok ağrı kesicileri denemekten başka. Ama o süreçte de su içmezlerse taşı düşüremezler. Ama bazen işte ağrı çok şiddetli oluyor, kusma hissi oluşuyor. Hastaya su iç diyorsun, hasta zaten kusma hissi olduğu için su içemiyor. Öyle durumlarda
Şöyle film şeridi gibi geçti benim de gözümün önünden hocam siz anlatırken. <laughs>
mecbur doktor ve hastane desteği almaları gerekir.
Evet.
Spesifik yapacakları bir şey yok.
Şimdi dediniz ki dünyada Türkiye çok sık görülen ülkelerden, Karadeniz bölgesi de Türkiye'de en sık görülen bölgelerden. Bunun tek sebebi su mu? Ya da bunun haricinde başka hangi sebepler var?
Bu bölge için söyleyeyim.
Bilimsel araştırmalar yapılmıştır.
Ya benim artık bilimsel araştırmaların dışında uzun yıllardır bu bölgedeyim.
Evet, tecrübe ettiğiniz.
Bu bölgeyle ilgili tecrübelerimi de söyleyeyim.
<laughs>
Su alışkanlığı en büyük sırada. Su alışkanlığı kazanmak için bir yöntem söyleyeyim. Su bizi görmezse biz suyu içmiyoruz. Yani veya biz suyu görmezsek diyeyim. O yüzden çalışırken masamızda, Evimizin salonunda, arabamızda, hatta yatak odamızda bile bir su görmemiz lazım ki içelim. Çayı kahveyi tabii ki böyle alışkanlık bunlar sonuçta. Biraz kısmak gerekir. Çünkü çay kahve gibi içecekler aksine bizi daha çok idrar yapmamıza sebep oldukları için vücuttaki su oranını daha da düşürüyorlar. Çayı kahveyi azaltıp su alışkanlığımızı artırmamız gerekir. İkinci faktör de benim gördüğüm buralarda çok şey tüketiliyor. Doğal kaynak suyu. Yani günümüzde hiçbir şey doğal kalmadığı gibi o bizim özellikle şehir içlerinde gördüğümüz böyle çeşmelerdeki doğal kaynak suları da muhtemelen diyeyim doğal kaynak suyu değildir.
Zaten bununla ilgili araştırmalar yapıldı ve çok kirli olduğu, özellikle yukarıdan gelen suların işte çamura, yağmurla birlikte, karla birlikte farklı içerisine bakterilerin karıştığı söyleniyor.
Yani 30 yıl önceki o suyun yolculuğunu düşünelim. Bir de şimdiki o suyun yolculuğunu düşünelim. Günümüzdeki kentleşme, hava kirliliği, o doğal kaynak suları artık o kadar da sandığımız kadar da doğal kaynak suları değil. O yüzden biraz daha böyle pH'i yüksek, daha ölçümü yapılmış sular tüketebilirsek, yani sırf musluktaki suyu içmeyle su alışkanlığı kazanmak aynı şey değil. Onlara dikkat etmeleri gerekir hastaların, insanların.
Evet, sağlıklı su içmek lazım.
Hepimizin yani, sadece hastaların değil, hepimizin dikkat etmesi gerekir.
Hı hı. Şimdi prostat kanserinde özellikle dediniz ki idrarda kan olduğunda prostat kanserinin belirtisi olabilir. Böbrek taşında da idrarda belirtiler ortaya çıkar mı? Yani idrarda neyi görürse böbrek taşından şüphelenelim.
Şöyle, bazı spesifik taşın yerine ve boyutuna göre ağrı çeşitleri değişebilir. Ama bazı ağrılar, özellikle erkeklerde mesela bazı taşlar testis yumurtalık ağrısı yapabilir. Hasta yumurtalık ağrısı için doktor doktor gezer, bir şey çıkmaz. Daha detaylı incelendiğinde taşı çıkar. Veya çok sık tuvalete gitme hissiyatı oluşur hastada. O da taş iyice mesaneye yaklaştıkça, mesaneyi irite ettikçe hastayı sık idrara götürmeye çalışır. İdrar yolu enfeksiyon araştırılır, başka bir sürü şey araştırılır. Halbuki küçük bir taş vardır, o yapıyordur. Tabii ki taş düşen hastalarda idrarda kanama olabilir. İdrar tahlilinde iltihap gözükebilir. Bunu hastanın diğer semptomlarıyla birleştirdiğinde detaylı bir, yani acil servislerde veya aile hekimliklerinde bunlar net bir şekilde anlaşılamayabilir ama süreç uzadıkça üroloji doktoru değerlendirdiğinde bunlar ortaya çıkabilir.
Hı hı. Evet. Şimdi son konumuza geçiyorum hocam, sünnet. Sünnet hangi aralıklarda yapılmalı? Mesela kimisi doğumdan hemen sonra yaptırıyor sünnetini, kimisi çocuk biraz daha büyüdükten sonra. Yani bunun doğru yöntemi nedir? Nasıl olmalıdır? Kimlere yaptırılmalıdır? Bu da aslında bir problem. <laughs>
Bu muhtemelen işte 40-50 yıldır konuşulan ve 40-50 yıl daha konuşulacak hekimler arasında da <laughs> yani netleşebilecek bir şey değil.
Evet. Ve aşamadığımız. <laughs>
Ben çok detay inmeden şöyle söyleyeyim. Hangi yaşta yapılmalıdır değil de hangi yaşta yapılmamalıdır biz ona göre 2-5 yaş arası çocuklarda cinsel keşif fallik dönem dediğimiz dönem olduğu için 2-5 yaş arası önermiyoruz.
Hı hı. Evet.
Onun dışındaki yaşlarda sünnet yapılabilir. Yani 18 yaşında da yapılabilir, 1 aylıkken de yapılabilir, lokalde yapılabilir, genel anesteziyle de yapılabilir. Spesifik bir şu yaşta yapılsa iyidir denecek bir yaş yok maalesef.
Evet. Ama yapılmaması gereken bir nokta var. Orayı da 2 ile 5 yaş arası olarak sınırlandırdınız.
Evet, onu şimdilik çalışmalar öyle.
Şimdi çok daha tabii bu yıllar içerisinde gelişti, insanlar daha bilinçlendi ama özellikle sünnet etmeyi bilmeyen insanlara emanet ediyordu eskiden maalesef ki aileler çocuklarını. Şimdi bu konuyla ilgili neler söyleyeceksiniz? Neden işin uzmanı yapmalı? Hangi tehlikeleri beraberinde getirebilir mesela?
Şöyle, hala daha o dediğiniz türde insanlar var. Evlere gidip sünnet yapan veya kaçak göçekvari yerlerde sünnet yapan. Burada aslında sünneti yapmak, bizim sünnet aslında basit bir operasyon. Bir kişi 10 kez, 20 kez, 50 kez, 30 kez birinin yanında gördüğünde ve yapmaya başladığında bunu yapabilir. Bizim hekimliğin aslında önemli yanı bir sıkıntı olduğunda o sıkıntıyı giderebilmek. Bizim vasfımız oradan geliyor aslında. Yani dışarıda birine sünnet yaptırabilirsiniz birine ama bir sıkıntı olduğunda yine bana getireceksiniz.
Evet.
Burada yani çocuğunuzu basit bir işlem de olsa bazen çocuğunuzun kılına zarar gelse üzülüyorsunuz. Gelmemesini sağlıyor. Bir sünnet gibi bir işlem yaptırıyorsunuz. O riske girmeye değer mi bir sünnet işlemi için? Tabii ki değmez.
Belki de çocuğun tamamen bütün hayatını etkileyebilecek. Evet.
Aynen öyle. Hala daha günümüzde evde sünnetlerde çok büyük komplikasyonlar gelişebiliyor. Zaten benim önerim, benim tıbbi bakış açım, tecrübem, sünnetin ne olursa olsun bir ameliyathane ortamında, hangi yaş grubunda olursa olsun, lokal olsun, genel anestezi olsun, bir ameliyathane ortamında, steril şartlarda yapılması ve bir hani sünneti bir hekim tarafından yapılması. Üroloji doktorları da yapıyor, genel cerrahlar da yapıyor. Ama bunun evde veya bir muayene ortamında değil de bir ameliyathane ortamında yapılması çocuğumuz için daha güvenli olacaktır diyorum.
Hı hı. Evet. Hocam teşekkür ediyorum. Son olarak ben özellikle yine kanser daha önemli olduğu için bu konuyla ilgili uyarılarınızı almak istiyorum. Neler söyleyeceksiniz?
Tekrar kısa bir tekrar olsun. Kanser günümüzdeki tanı koyma şartları olsun, tedavi etme şartları olsun, takip şartları olsun, artık teknolojik Gelişmelerle ve bizim bilgi seviyesinin daha hızlı ve daha katlanır tarzda artmasıyla kanser konusunda elimiz daha güçlü. Tanı koymada, tedavi etmede daha güçlüyüz tıbbi açıdan. Bizim elimizi tek zorlaştıran şey geç tanı konması. Erken tanı konduğunda çoğu hastalık gibi kanserlerde daha ileri boyutlara varmadan, hastayı daha da hem fizyolojik, hem fiziksel, hem mental açıdan yormadan tedavi edilebilecek haldedir. O yüzden erken tanı hayat kurtarır diyelim. Seyircilerimize öyle bir mesajımızı ulaştırmış olalım.
Evet, son bir mesaj verelim. Evet, gerçekten de öyle. Teşekkür ediyoruz hocam yayınımıza katıldığınız ve verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Evet sevgili izleyenler, bugün de programımızın sonuna geldik. Yarın saatler 8.30'u gösterdiğinde Ekran Gazetesi ile yeniden karşınızda olacağız. Yeni konu ve konuklarla gündemi değerlendireceğiz. Bizden ayrılmayın. Yarın görüşünceye dek hoşça kalın.
Özel Ünye Çakırtepe Hastanesi Ekran Gazetesi'ni sundu.